Kanalımıza hoş geldiniz. Nakdi ücret desteğini kimler alabiliyor? Bu konuda bilgiler vereceğiz. Desteğin kapsamını da bir anlamda açıklayalım. İşverenin işçilerini ücretsiz izne göndermesinde herhangi bir kısıtlamaya tabi olması söz konusu değil. Dolayısıyla işveren bütün işçilerini ücretsiz izne gönderebilir. Ancak ücretsiz izindeki işçilere nakdi ücret desteği ödenebilmesi için bazı şartlar var. Bu şartları şu şekilde özetlemek mümkün. Diğer yandan ücretsiz izne çıkartılan işçiye nakdi ücret desteği ödenebilmesi için işçinin S G K'ya belirli belge türleriyle bildirilmiş olması gerekiyor. Örneğin Türk işverenler tarafından sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmamış ülkelere götürülerek çalıştırılan Türk işçileri nakdi ücret desteğinden yararlanamıyorlar. Yine dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun kapsamında olmak şartını sağlayamadıkları için part-time çalışıp çalışmadığı günler için isteğe bağlı olarak prim ödeyip işsizlik sigortası primi ödemeyenlere de nakdi ücret desteği maalesef ödenmiyor. Pa, e, ama bazı istisnalar var. Bunlar nelerdir? E, nakdi ücret desteği ödenebilmesi yönündeki şartlardan on yedi Nisan iki bin yirmi öncesi işe alınmış olma şartının iki istisnası var. Birincisi, Aralık iki bin yirmi ve sonrasında işe alınan kişiler eğer Ağustos iki bin yirmide sigortalı değil ve işe alındıkları iş yerinde Ocak iki bin on dokuz ila Nisan iki bin yirmi döneminde en az sigortalı, e, bildirilen aydaki sigortalı sayısına ilave olarak istihdam edilmişlerse nakdi ücret desteğinden yararlanabiliyorlar diyebiliriz. Ve ekonomik faaliyetleri sınırla-, sınırlandırılmasına göre elli altı kodunda faaliyet gösteren iş yerleri ile altmış bir doksan sıfır beş, seksen beş elli bir, sıfır üç doksan bir on bir, sıfır bir doksan üç on iki, sıfır yedi doksan üç on üç sıfır bir, işte doksan üç on dokuz sıfır beş, doksan üç yirmi bir sıfır bir, doksan üç yirmi dokuz sıfır iki, doksan üç yirmi dokuz sıfır üç, doksan altı sıfır iki sıfır bir, doksan altı sıfır dört sıfır bir, doksan altı sıfır dört sıfır iki veya doksan altı sıfır dört sıfır üç kodlarında faaliyet gösteren iş yerlerindeki işçilerin Mart iki bin yirmi bir döneminde bu iş yerlerinde çalışmış olanlar Nisan ve Mayıs aylarında nakdi ücret desteğinden yararlanabiliyorlar. Dolayısıyla bir önceki işçileri bakanlığın genelgesiyle kapatılan iş yerleri olan hamam, sauna, internet kafe, yüzme havuzu, spor salonu gibi iş yerleriyle yeme içme sektöründeki işçiler için nakdi ücret desteğinden yararlanmada on yedi Nisan iki bin yirmi öncesinde işe alınmış olma şartı esnetilmiş durumda.
Ayrıca geçtiğimiz yıl hayata geçirilen ve istihdam taahhütü bulunan teşvik kapsamında işe alınmış işçilerin de on yedi Nisan iki bin yirmi öncesi işe alınmış olma şartı aranmadan nakdi ücret desteğinden yararlanılması mümkün. Günlük elli lira nakdi ücret desteğinin tutarı Nisan ayı ile birlikte günlük net elli T L'ye yükseltilmişti. Bu çerçevede Nisan ayının tamamında ücretsiz izinde olan bir işçiye net bin beş yüz T L nakdi ücret desteği ödenecek. Diğer yandan Mayıs ve Haziran ayları içinde nakdi ücret desteğinin tutarı günlük net elli T L olacak ve nakdi ücret desteği ödemelerinden damga vergisi de kesilmeyecek. Ödeme Mayıs'ta nakdi ücret desteğinden yararlanacak işçilerin S G K'ya bildiriminin işverenler tarafından sonraki ayın üçüne kadar yapılması gerekiyor. Bu çerçevede S G K'ya yapılan bildirimler İşkur tarafından kontrol ediliyor ve ayın sekizine kadar süren bu süreç sonunda ayın dokuzunda nakdi ücret desteği ödemeleri yapılmaya başlanıyor. Nisan ayına ait nakdi ücret desteği ödemeleri dokuz Mayıs itibariyle sistemde I B A N numarasını, e, bulunan işçilerin banka hesaplarına, I B A N'ı bulunmayanların ise P T T kanalıyla ödemeleri yapılacak.